Merhaba arkadaşlar, Tığ Oyaları Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emekler için de beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayalım. Sağ alt köşedeki kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilir, zil butonunu da aktif hale getirerek çekmiş olduğum videolardan ilk önce siz haberdar olabilirsiniz. Evet, size yine sıralı, çimeni sıralı olan çıtı pıtı zarif ve yapımı bir o kadar kolay bir model hazırladım. Şöyle arkadaşlar modelimi de sizlere göstereyim. Evet. Böyle yapraklardan oluşuyor. Yaprakları tülbentin kendi rengiyle hazırladım arkadaşlar. Bunu isterseniz sizler yeşille yapabilirsiniz. Fark etmez, yeşille veyahut da tülbentin kendi rengiyle çimenini hazırlayabilirsiniz. Evet, bu şekilde bakın çok kolay bir çıtırıklı yaprak. Ee, şu şekilde çimeni yapılıyor. Sadece üzerine beş tane beş zincirden oluşan kirpikler hazırlanıyor. Renklerini de bu üç renkten hazırladım arkadaşlar. Şöyle ütüsüz ütüleyince bunlar daha güzel böyle yapışıp hoş ve zarif duracak. Modelim bu. Çıtı pıtı, yapımı da kolay. Hemen modelimizin yapılışına, anlatışına geçelim arkadaşlar. Evet, tülbentimin kenar tığlama işlemlerini hazırlıyorum. altı yüz doksan altı nolu videomda mevcut tüm püf noktalarıyla oradan izleyebilirsiniz. Şimdi iki yaprağın arasına dört tane bu şekilde tığ battı ara mesafesi bırakıyorum. İlk başlarken de aynen bu şekilde başlayacağız arkadaşlar. Şöyle tığ battığımızın içine sık iğne ile ipimizi sabitleyip iki tane zincir çekiyorum. Ve yandaki tığ battıya girip bir tığ battı oluşturuyorum. üç oldu. Tekrar iki zincir, dört oldu. İlk başlarken aynen bu şekilde başlıyoruz. Bakın. Tığ battıları yaptıktan sonra şöyle dibine bir tane zincir çekiyorum. Şöyle iki defa tığı doladım. Yandaki boş tığ battıya girip şöyle iki, iki ve iki alarak bir trabzan yuvası oluşturdum. Şimdi üç zincir çekiyorum. Şöyle tutayım. üç zincirin üzerine iki defa tığı doladım. Bu trabzan yuvasına girip iki, iki, bakın arasını fazla hiç boşluk vermiyorum arkadaşlar. Bu şekilde üç zincir boyutunda trabzanımı yapıp iki tane zincir çektim. Şimdi bu yapmış olduğumuz ikinci trabzan yuvasına yedi tane ikili trabzan yapacağız. Bir defa tığı doladım. Şöyle iki ve iki. Bir defa tığı doladım. Yuvaya giriyorum. Şöyle iki, şöyle iki, üç oldu.
Şöyle dört, bir defa doladım. Şöyle beş, bir defa tığı doladım. altı. Şu baştaki iki zinciri de sayacağız arkadaşlar. Onunla beraber yedi tane bu şekilde trabzan oluşturdum. Bu ilk yapmış olduğumuz üç zincire sık iğne ile sabitliyorum. Bakın bu trabzanın içerisine sabitledim. Bu şekilde bir yuva yaprak hazırladık ve sekiz tane zincir çekiyorum. beş, altı, yedi ve sekiz. Şöyle ters tarafına döndüm arkadaşlar. Eğer şöyle eksikse dokuzda olabilir. El ayarınıza göre değişir. İlk trabzanın ara kısmından, ister tepe kısmından, ister ara kısmından beş zincir çekiyorum. Şöyle düz tarafına çevirdim. Bu yapmış olduğumuz zincirin ara kısmından şöyle girip sabitliyorum. Buraya beş zincirden kirpikler için minik bir yuva oluşturdum. Geriye kalan kısma da iki zincirden yedi tane kirpik oluşturacağım. iki zincir, şöyle iki, iki zincir, üç, iki zincir, dört, iki zincir, beş, iki zincir, altı, şöyle iki zincir, yedi. yedi tane bakın bu şekilde trabzanın kenarına da kirpiklerden bir çerçeve yaptık. Bu ilk yaptığımız trabzan yuvasına hiç zincir çekmeden sık iğne ile iniyorum bakın arkadaşlar. Bu şekilde yaprağımızı oluşturduk. Şöyle tığı çıkarmadan gösterilemedi. Bu şekilde arkadaşlar bakın yaprağı oluşturduk. Şöyle bu da beş zincirimiz için yuva, trabzanın kenarına kirpik. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Çimeni bu şekilde devam edecek. Şimdi buradan ben iki tane zincir çekiyorum. Yine ilk başladığımız gibi dört tane tığ battı yapacağız bakın. Bu bir. Şöyle iki zincir sabitliyorum. iki zincir, üç, iki tane zincir, dört. Ara mesafesi dört gayet iyi arkadaşlar. üç veya dört. Şöyle bakın. Dip kısmına hem bu sık iğne otursun diye hem de güzel bir trabzan gözüksün diye muhakkak bir tane zinciri çekip şöyle tepesine de iki defa tığımı doladım. Yuvaya giriyorum. iki, iki ve iki.
Trabzanımız hazır. Şimdi üç zincir çekiyorum. iki defa tığı doladım. Yuvanın içerisine girip şöyle iki, şöyle iki ve şöyle iki. Trabzanın üzerine trabzandan bu şekilde bir yuva hazırladık. Ve iki tane zincir çekiyorum. Bir defa tığı doladım. Yuvanın içerisine girip yedi tane trabzan yapacağım. Şöyle iki, şöyle iki. iki oldu. üç, dört, beş, altı ve bir defa doladım. yedi. iki, dört, altı ve yedi. Hemen bu trabzan yuvasını hiç zincir çekmeden sık iğne ile sabitleyip üzerine sekiz zincir çekiyorum. altı, yedi ve sekiz. Ters tarafına çevirdim. Bakın bu şekilde arkadaşlar. yedi tane trabzanımız ve buraya kısmı sabitliyorum. beş tane zincir çekiyorum. beş zincir düz tarafına dönüp sekiz zincirin ara kısmından sık iğne ile sabitledim. Şimdi bu geri kalan kısma da iki zincirden yedi tane kirpik oluşturacağım. Şöyle bir, iki zincir, şöyle tutayım. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane tam geliyor arkadaşlar. beş zincirde başına şu ara kısımdan trabzandan sabitliyorum. Şöyle iki tane de zincir çekip yanındaki boş olan tığ battıya girip dört tane bu şekilde tığ battı yapıyorum. Evet. İkincisini de bu şekilde hazırladık. Diğerlerini de bir tane daha yapalım arkadaşlar. Gösterelim. Bu iki, bir, iki zincir, üç, bir, iki zincir, dört. Evet, yine dört tane tığ battıdan sonra bir tane zincir çekiyorum tepe kısmına. İki defa tığımın başını doladım. Hemen yandaki boş olan tığ battının içerisine girip şöyle iki, iki, iki alarak trabzanı hazırladık. Şimdi trabzanın içine biraz bir tane daha trabzan yapacağım. üç zincir, iki defa tığı doladım. Yapmış olduğum trabzanın ara kısmında şöyle ortaya doğru bağlayın arkadaşlar. Kaydırmadan fazla kaymasın.
üç seferde aynı şekilde aynı tarzda yaptım. iki tane şöyle zincir çekip bir defa tığı doladım. Trabzanın orta kısmından girip şöyle iki, şöyle iki. Bir defa tığı doladım. Yuvaya giriyorum. Şöyle iki, şöyle iki. üç oldu. dört, beş, altı ve sonuncu yedi trabzanımızı yapıp buraya sabitliyorum. Evet, yedi tane trabzanı yaptık. Hiç zincir çekmeden sık iğne ile buraya sabitledim. sekiz tane zincir çekiyorum. altı, yedi, sekiz. Buraya ilk trabzanın arkası kısmından buraya sabitliyorum ve beş tane zincir çekiyorum. beş zinciri çevirdim. sekiz zincirli yuvanın içerisine bu şekilde beş zinciri sabitleyip geriye kalan kısma da iki zincirden yedi tane kirpik yapıyorum. iki zincir, şöyle iki defa doladım. Şey, ikinciyi yaptım. Bu üç, bu dört, beş, altı. Şu kapatırken sıkı sıkı kapatın. Güzel inci gibi duruyor o zaman arkadaşlar. yedi. Son, bakın yine hiç zincir çekmeden bu ana trabzana kapatıyorum. Tüm işlemleri bitince arkadaşlar sonuç olarak oraya kapatıyoruz. İki tane zincir çektim ve sıradaki tığ battıya girerek buraya bir tığ battı oluşturdum. İki zincir, sıradaki tığ battıya. Bu şekilde arkadaşlar dördüncü tığ battıdan sonra yaprak yaparak ilerleyeceğiz. Bakın yaprağımızı bu şekilde oluşturduk. Şöyle üç tane de yaptık bakın. Sizle beraber üç tane de yaptık. Bunları elimizle şey şöyle düzelir arkadaşlar zaten üst kısmı yaparken. E, kirpiklerini de yapıp ütüleyince şahane güzel bir model oluyor. Evet, şimdi pipiriklerini yapalım.
Evet, şöyle tepe kısmından sabitleyerek girip beş tane zincir çekiyorum. dört ve beş. Kapatıyorum. Kirpiği oluşturdum. bir, iki, üç, dört ve beş. İkinci kirpiği oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. üç, bir, iki, üç, dört, beş zincir. dört, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Da beş. Beşinci kirpiği yaptıktan sonra dibine bir tane zincir çekiyorum ve şöyle ipimizi koparalım. Bir zinciri unutmayın. O yanı sökülmesin. Evet. Şimdi bir de bunu mavide, sırada mavi var. Sık iğne ile sabitledim. beş tane zincir çekiyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. iki, beş zincir. üç, bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buraya yuvaya kapattım. Şöyle dibine de bir tane zincir çekip kirpiğimi oluşturdum. Evet, bakın bu şekilde. Evet. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Şöyle çok tatlı bir hoş ve zarif, bakın çıtı pıtı bir model oldu. Anlaşıldı diye daha fazla arkadaşlar devam ettirmedim. Pembe ve bu şekilde mavi ile kirpikleri de anlattım. Bu şekilde çimenini yaptıktan sonra üzerine böyle rengarenk kalmış iplerinizi de değerlendirebilirsiniz. Hangi renk olursa olsun karma karışık renklerde güzel açar. Hele beyaz ve siyah arkadaşlar. İstediğiniz renkler açar. Burada çok güzel gözüküyor ama ekranda boğma gibi gözükür mü bilmiyorum. Bu renkler birbirine çok güzel uydu. Lakin tabii sizin zevkiniz farklı olabilir. İstediğiniz renklerden ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada model amaçlı sizlere anlatım yapıyorum. Sizler de emekler için beğeni ve yorum yaparak kanalıma destek olursanız sevinirim. Videoların devamı, kanalımın devamı için arkadaşlar şöyle beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.